Bekle bizi Kabatepe. Sudaki İzler geliyor. Hem de Birinci Dünya Savaşı'ndaki müttefikimiz Almanlarla birlikte. Guys, as this Turkish and German dive group, I'm really, really honored to host you in Turkey and take you to the historically very, very important shipwreck, the Breslau Midilli. We have done our best to take this permission. It happens once in a century, and we are going to do it together. We fought, thank you. We fought Turkey and Germany together in the First World War. Well, it wasn't very successful, but I do hope that this is going to be a very successful dive. We are going to dive the Breslau Midilli, and we are going to commemorate the losses on the ship, Ottoman and German, and also all the losses in the First World War. I think Gallipoli is the best place to do so. Those heroes that shed their blood on the soil of this land, they are resting in peace because they are in our bosom. All those mothers should wipe away their tears because their sons have become our sons as well. These are the words of Mustafa Kemal Atatürk, enemy or from our side. They have become our sons and they are at peace here. Erol will be the supervisor of this technical dive. So he's going to tell about the rules. We have, of course, the government representative. We cannot touch anything. We cannot take anything. This is a very, very strongly protected site. So we should respect the wreck and the losses. Erol, how are we going to do? We have two teams, the German team and the Turkish team, and you are going to lead it.
Yes. We're going to have two groups, as you said, the German group and our group, and both groups will have their own teams inside as well. So the German group probably will have two teams, but Dirk will tell the detail about it better.
Okay.
In our team, we will do two groups as well, so we two are together, and the other three will be together a team.
Bugün
Bugün bütün şartların her gün lehimize olma ihtimali zaten düşünülemezdi. İşte denizde olduğumuzu hissettiğimiz bir an. Mali'yi ana dalış teknesinden atmamıza imkan ihtimali yok. Bota verdik. Bot bu dalgalarla daha rahat mücadele ediyor. En azından bu kadar eşya yok içerisinde. Hiçbir şeyi kırıp dökmeden gidip batığı bulup markalayacaklar. Ama biz dalabilecek miyiz onu bilmiyorum. Bu dalışın kolay olduğunu kimse söyleyemez. Bu kadar malzeme teknenin içerisinde sallanıyoruz. Dalgalarla tabii ki suya girmek zor ama bu sudan dalgıcı almak daha zor. Hele bir de gemi yolundayız. Yaklaşan gemilere bakınca ne kadar zor olduğu ortaya çıkıyor dalışın.
Amiral Suşon özellikle o dönem Bahriye Nazırı Cemal Paşa'ya çok ters düşüyor. Yani Cemal Paşa'nın amacı Amiral Suşon'u enterne etmek. Enterne etmek pasif enterne. Yani normal hareket etsin ama Osmanlı Devleti'nin aleyhine çok bağımsız Almanya yanlısı bir siyaset yürütmesin. Çünkü şu anki olanaklarımızla Rusya savaş yapabilmemiz mümkün değil. Bunun için şöyle düşünülüyor. İlk önce Çanakkale Boğazı'nın savunması netleşsin. Pekiştirme orada yapılsın. Tahkimat oluşturulsun. Ondan sonra Rusya Karadeniz baskını yapılsın.
Oranın dış tarafına atmak ilerliyoruz. Şimdi geminin tam yatış yönüne göre geminin üstünde boylu boyunca geçip ondan sonra dalga gelen tarafın açığına şamandırayı atıp böylece dalgayla da geminin üstüne yaslamak istiyorlar. Böylece malya <laughs> kurtulup da kumda sürüklenerek gitmeyecek. Çünkü önünde kocaman bir gemi olacak. 140 metre uzunluğunda bir set. Midilli. Malya ona takılı ve ondan sonra yukarı doğru uzanan bir hat. Biz o hattı yakalarsak batağa ulaşacağız. Beklememizden daha iyi ama.
Yüzeyde duracağız, bekleriz.
Şimdi siz ilk ekip dalmak... Tamam, şimdi atıyorlar. Bıraktı şamandırayı. Evet, ipi salıyor. Tamam. Tam yeri inşallah. Tabii dalmadan anlayamayız ama bayağı bir üstünde gezdiler, ondan sonra attılar. Evet.
I think we are on. Şu anda batığın üstündeyiz.
The buoy is holding now and it's fighting against the current.
That looks way better. Let's wait 10 minutes, but looks good.
I have a surprise for you. This is going to commemorate all the sailors on Breslau and our visit to them, okay?
Yes.
So here is the plaque of the expedition.
Oh, nice. Yes.
Well, sure.
That looks good. Yes.
I think the front gun, yes, installed in Istanbul, the big gun.
Yes. Perfect.
Yeah.
And we were thinking that maybe we don't, if the position is possible, we don't put it on the flat surface, but on the bended surface towards the barrel, which is, I think, the nicest place.
Okay. Towards the barrel, okay.
Super good.
And this is specially 150. I'm joking, no. <laughs>
And if we go 160, then it doesn't work.
For the gun.
<laughs>
Okay, it's in your safe hands. Good luck. Have a good dive.
Thank you.
Thank you.
Okay, thank you.
What is thank you in Turkish? I tried.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Osmanlı ordusunu hazır duruma getirmek için Almanlar çok sayıda subay, astsubay, teknik eleman gönderdiler. Mali durumumuz iyi değildi. Para istedik Almanlarla. Dedik ki bizim İttihatçılar bize 5 milyon altın, Türk altın lirası vermezseniz biz savaşa girmeyiz. Almanlar Ekim ayında bu paranın da bir kısmını verdiler. Fakat yine savaşa girmedik.
Ekiplerin suyun altında birlikte çalışması gerekiyor. Onlar plaketi bırakacak. Sonra biz plaketin çekimini yapacağız. İyi bir iş bölümü var. Belki Birinci Dünya Savaşı'ndan daha iyi bir iş çıkarabiliriz ortaya. Türk-Alman İttifakı. Bakalım. 100 yıl sonra.
Then I would say we are good to go. Yes. Breslau.
Das ist das erste Was.
Leider nicht.
For each diver. Each diver has a
Osmanlı'nın uzun vadeli bir ittifakı hedeflediği ama hiçbir şekilde, hatta bunu canla başla da desteklediği ama hiçbir şekilde savaşa girmeyi henüz istemediği ile ilgili elimizde yeterince kanıt var. Yani Osmanlı savaşa girmeyi uzatmak için, ertelemek için Enver de dahil elinden gelen her şeyi yapmıştır.
İngiliz ve Fransız sefirleri Almanların bizi mutlaka bir harbe sürükleyeceklerini iddia ediyorlar ve bizim tarafsızlığımız için tek çarenin bu gemilerin Alman mürettebattan arındırılması ve Alman ıslahat heyetiyle bu mürettebatın Almanya'ya iadesi olduğunu söylüyorlardı. Cidden tarafsız olsaydık bizim yapacağımız iş de bu idi. Fakat biz tarafsızlığımızı yalnızca vakit kazanmak için ilan etmiş, harbe girmek için ordunun seferberliğini tamamlamasını bekliyorduk.
Osmanlı donanmasının en temel kronik sorunu yetişmiş personel sıkıntısıdır. Osmanlı kurumları bilhassa modern harbi komuta kontrolünü icra edecek şekilde kurmay subay ve teknik personel yetiştirememektedir. Yani buradaki sıkıntı donanmasızlık değil, donanmanın beşeri sermayesindeki sorunlardır.
Al boşa abi, al boşa.
Okay, geradeaus zu.
Ready to jump.
Amiral Suşon'un çok notları var bu konuda. Diyor ki ben denizcileri çıkartıyorum tatbikate Marmara Denizi'nde. Türk denizcileri deniz tutuyor. Dalgalı deniz olan Karadeniz'de bunlarla ben nasıl yapacağım, nasıl top başına geçireceğim bunları diye. İşte bunların organizasyonu yapılıyor. Kilit noktalara özgüveni yüksek ve profesyonel ekip getiriliyor ve bu harekat düzenleniyor.
Amaç Rusya bir amfibi harekat icra etmek. Yani Rus muhtelif limanlarına amfibi harekat icra etmek. Tabii bu çok uygulanabilir gözükmüyor mevcut imkan ve kabiliyetlere baktıkları zaman. Daha sonra bu Alman stratejisiyle birleşip bir şeye dönüşüyor. Yani Osmanlı'yı savaşa sürmek için bir planlamaya dönüşüyor. Bir gösteriş harekatına dönüşüyor.
Türkler bize camilerdeki hocalarının Alman silahlarının zaferi için dua ettiklerini ve Allah'tan yardım dilediklerini söylüyorlardı. İşittiğimize göre Anadolu'da yaşayan bir falcı kadın bu iki kruvazörden küçük olanının Akdeniz'de batacağını ve Büyük Harbin sonunda da kudretli Kaiser'imizin kendisine sadık insanlarla bir meşe ağacının altında toplanacağını söylemişti.
Osmanlı İmparatorluğunu savaşa sokacak emri, Harbiye Nazırı, Başkomutan Vekili ve hanedanın damadı Enver Paşa verir.
Donanmayı Hümayun, Karadeniz'de hakimiyeti Bahriye'yi kazanacaktır. Bunun için Rus filosunu arayarak nerede bulursanız ilanı harp etmeden ona hücum ediniz.
Amiral Suşon eğer Osmanlı Devlet yetkililerinin haberi olmadan, izni olmadan değil Karadeniz'e çıkmak, o limanları bombalamak, Karadeniz Boğazı'ndan dışarı bile çıkamaz. Haliç Limanı'ndan dışarı bile çıkamaz. Bu baskının yapılabilmesi için çok büyük kapsamlı planlama yapılıyor. Enver Paşa, Cemal Paşa, Amiral Suşon'un kendisi Sait Halim Paşa. 27 Ekim, yani bu Karadeniz baskınından 3 gün önce Osmanlı donanması Karadeniz Boğazı'ndan çıkıyor 11 parça gemiyle. Kilyos Kısırkaya önünde toplanıyor bu gemiler ve Amiral Suşon gemilerdeki Türk komutanları Yavuz Zırhlısı'na çağırıyor. Harekatı anlatıyor ve hepsine birer zarf veriyor.
27 Ekim 1914. Bahriye Nazırı Cemal Paşa, donanmanın Karadeniz'e açılacağı gün denizcilere şöyle seslenir.
Donanmayı Hümayun'un Karadeniz'de icra edeceği manevralarda, Donanmayı Hümayun 1. Kumandanı Amiral Suşon Paşa cenapları tarafından verilecek emirlere benim emrim imiş gibi itaat ederek onları iyi niyet ve cesaretle kabul ve ifa etmenizi tavsiye ederim.
Osmanlı Devleti savaşa girmeden önce Rusya'daki çeşitli yerlerden Osmanlı Devleti'ne raporlar geliyor. Deniliyor ki raporlarda Osmanlı Devleti'ne karşı Rusya baskın tarzda bir taarruz yapabilir ve Karadeniz Boğazı'na saldırı yapabilir. Çıkarma yapabilir Karadeniz Boğazı'na. Bu Karadeniz Boğazı'na çıkarma yapacak ordu da Odessa'da bulunan Kafkas Kol Ordusu'dur, Rus ordusu. Ve bombalanan ve ağır tahribat yaratılan yerlerden biri de Odessa limanıdır Karadeniz baskınında. Diğer tarafa bakın, bombalanan diğer bir liman Novorossiysk limanıdır. Yani Karadeniz'de nakliye yapılan çok önemli bir Rus limanıdır. Yani bombalanan limanlar çok öyle gelişi güzel, yani yüzeysel stratejiyle açıklanacak şeyler değil.
Bir kıyı bombardımanı söz konusu. Kıyı bombardımanında zaten siz ya bir siyasi mesaj verirsiniz ya da mahdut bir askeri hedefiniz vardır. Yani oradaki belli stratejik mahallelerin ateş altına alınmasıdır. Burada görülen bu ki zaten bu aslında askeri anlamda değil, politik anlamda planlanmış bir hareket. Çünkü burada şu an donanma Almanya'nın politik ve stratejik çıkarlarına hizmet ediyor.
Almanlar bu işten çok memnun görünüyorlardı. Çünkü bu vesileyle artık bizim de harbe gireceğimize muhakkak nazarıyla bakıyorlardı. Lakin şayana hayrettir ki Ruslar bu hücumu yapan gemilerin Türk gemileri olmasına rağmen Alman parmağının bu işte rol oynadığını düşünmüşler ve bu Odessa hücumumuzu da hoş görmüşler. Bütün bunlara rağmen netice malum. Nihayet biz de harbe girdik ya.
Vatan-ı Hayriye gemisinin kaptanı Cemil Bey anılarında diyor ki 27-29 Ekim'den bir hafta önce Vatan-ı Hayriye ile Alman Komodor komutasında Suşon'dan aldığımız emirle Sivastopol'un önüne kadar gittik. 6-7 mil açıkta akşama kadar bir ileri bir geri dolaştık ve Alman Komodor'un bütün beklentisi Sivastopol tarafından bir saldırı yapılmasıydı. Ve bu şekilde savaşa gireceğimizi beyan etmişti.
Odessa limanını bombalayan Gayreti Vataniye ve Muaveneti Milli'den iki tane muhrip. Geliyoruz Sivastopol'ü bombalayan Yavuz Zırhlısı, Kefe'yi bombalayan Hamidiye Kruvazörü, Novorossiysk limanını bombalayansa Midilli ve Berkisat ve Torpido. Yani hepsi Osmanlı gemileri. Yani Osmanlı stratejisini uygulamaya koyan güç.
Bir sabah Yavuz ve Midilli kruvazörlerinin Karadeniz'e açıldıklarını ve Odessa'yı bombardıman ettiklerini haber aldık. Türkiye'ye karşı müttefikler 24 saat içinde harp ilan etmişlerdi. Ağustos başından beri devam eden umumi seferberlik, Kasım ayının ilk günlerinde harp sahasına geçmiş oldu.
Bahriye Nazırı Cemal Paşa, Enver Paşa'ya bir not yazar.
Karadeniz olayı için yarın basında resmi bir tebliğ yayınlanması uygun olur. Herhalde Rusları en evvel taarruz etmiş göstermek pek âlâ olur. Yarın büyük devletlere Rusların bu hareketini protesto etmek üzere bir resmi yazı dahi gönderilmelidir.
Rus tersanelerini bombardımana tabi tuttular. Rus gemilerini batırdılar. Ticaret gemilerini batırdılar. Bu Tamamen bir savaş sebebiydi ve dolayısıyla da 1 Kasım'da, yani 29 Ekim'de bu olaylar cereyan etti. 1 Kasım'da da Rusya Doğu Bayezid üzerinde Osmanlı sınırını geçerek resmen Osmanlı Devleti ile savaş ilan ettiğini duyurdu. Diğer taraftan Basra Körfezi'nde yine aynı tarihte İngilizler asker çıkarmaya başladılar ve Basra'ya doğru yönlenmeye başladılar.
Bu esasında bir oldu bitti ve Osmanlı bir anda kendisini harbin içerisinde bulunuyor. Çünkü olayın hemen ardından Ruslar bir protesto gönderiyorlar İstanbul'a. Ardından 1 Kasım'da da Kafkaslardan saldırıya geçiyorlar. İşte bu esnada Çanakkale Boğazı'nı abluk altına tutmakta olan Amiral Carden ve Fransız amirali Gebrat'a saldırı emri geliyor. 3 Kasım'da 2 İngiliz ve 2 Fransız gemisi Çanakkale Boğazı'na ilk saldırıyı gerçekleştirecekler ve yaklaşık olarak 90'ın üzerinde zayiat verecek ve Osmanlı'nın Çanakkale'de akıttığı ilk kan orasıdır. Çünkü 85 şehit veriliyor. Ve Osmanlı bu saldırıyı takiben önce savaş ilanında bulunuyor, ardından cihat ilan ediyor ve harbin bir parçası haline geliyor.
Osmanlı Devleti 1911, 1912, 1913 yılları arasında Trablusgarp Savaşı ve Balkan Savaşları'yla bir takım toprak kayıplarına uğradı. Ege Adaları, Trakya, Makedonya, Arnavutluk, Trablusgarp gibi coğrafyaları kaybetti. Birinci Dünya Savaşı'na girmesinin en temel sebeplerinden bir tanesi kaybettiği toprakları geri almak. Özellikle Yunanistan'a kaybetmiş olduğu Ege Adaları ve Batı Trakya, Doğu Trakya gibi coğrafyaları geri almak üzerine böyle bir savaşa girdi. Yakın amacı buydu ama daha büyük amaçlarından bir tanesi de özellikle Kafkas cephesinde ve Kanal cephesinde iki hatta İngiltere ve Rusya'yı yenilgiye uğratarak Sina cephesinde ve Kafkaslar'da kazanım elde etmekti.
Osmanlı İmparatorluğu 11 Kasım 1914'te Rusya, İngiltere ve Fransa'ya savaş ilan eder. 3 gün sonra İtilaf devletlerinin egemenliği altındaki Müslümanları ayaklandırmak için Cihad-ı Mukaddes fetvası verilir. Harp meydanını fedakarlık meydanı olarak değerlendiren Enver Paşa, ölümden kimsenin kurtulamayacağını belirtir.
Ne mutlu din ve vatan yolunda şehit olanlara. Biz Allah'ın inayetiyle yalnız Osmanlı taç ve saltanatını değil, bütün İslam aleminin hukuk ve hayatını muhafaza ve istihsale muvaffak olacağız.
Müttefiklere savaş ilan etmemiz üzerine Düyun-u Umumiye'nin İngiliz temsilcisi İstanbul'dan ayrılırken şöyle der.
Eğer Almanya kazanırsa siz de Alman kolonisi olacaksınız. Eğer İngiltere kazanırsa mahvoldunuz.
Karadeniz olayı sadece yabancılardan değil, Osmanlı hükümeti içerisinden de tepki çeker. Savaşa meclis kararı olmaksızın girilmiş, sadece sadrazam değil, padişah bile bypass edilmiştir. Said Halim Paşa çekilme kararı alır ancak vazgeçirilir. 4 bakan, Nafia Nazırı Çürüksulu Mahmut Paşa, Maliye Nazırı Cavit Bey, Ziraat ve Ticaret Nazırı Süleyman Elbistani, Posta ve Telgraf Nazırı Oskan Efendi ise istifa eder.
Biz Birinci Cihan Harbi'ne o harbin kaybolduğunu gördükten sonra girmişizdir. İttihat ve Terakki'nin ağır mesuliyeti bilhassa bu noktadadır.
30 Ekim sabahı kendimizi savaşın içinde buluyoruz. Savaş ilan etmeden. Dolayısıyla savaşın bitiminde büyük tazminat ödemek zorunda kalacaktık ki imdadımıza Bolşevik ihtilali yetişti. Eğer Bolşevik ihtilali olmasaydı bizim Kafkas cephesinin sonucunda durumumuz çok daha vahim olacaktı.
Ordunun sınırsız koşulsuz bütün sırlarıyla Alman askeri kuruluna tevdi ve teslim edilmesinden çok üzgündüm. Daha karar verilmezden önce tesadüfen bu olayı öğrendiğimde sesimin erişebileceği makamlara dek itirazlarda bulunmayı görev saymıştım. İtirazlarıma hiç kimse yanıt vermedi. Yanıt vermeye gerek dahi görmedi.
They succeeded to control the Dardanelles, they succeeded to control the flow between the Black Sea and the Dardanelles, and that was the most important thing for the German Empire at that time.
Enver Paşa, Alman ordularının kudret ve kıymetine sarsılmaz bir hayranlık besliyordu. Bu orduların hesap ve takat dışı bir sefere girmiş olduklarını fark etmiyordu. Birinci Cihan Harbi'ne bu şartlar altında girmek kararı, Osmanlı İmparatorluğu'nun talihsiz akıbetine sebep olmuştur.
Birinci Dünya Savaşı bittikten sonra hiçbir Osmanlı paşası mahkeme edilmedi. Sadece 1926 yılında Amiral Suşon İstiklal Mahkemelerinde ismi geçiyor. Deniyor ki ismini dahi bilmediğimiz bir Alman Amirali bizi anlamsız bir şekilde savaşa soktu. Dönemin ileri gelen şahıslarına bir göz atarsak gerek Talat Paşa, gerek Cemal Paşa, gerek Sait Halim Paşa, gerek Enver Paşa bu saldırıdan haberleri olmadığını iddia etmektedir.
Did you see it?
Yes!
Huh? Did you like it?
I did dive the dive.
Huh? Sorry.
<laughs> Oh, it was very good. I'm very happy that we made it together.
Yes.
Yeah.
For me, it's a great honor. There's a lot of different layers and levels involved in this dive expeditions to me. And the first obvious thing is it's the SMS Breslau we were diving, which is one of the biggest signs, naval signs of the alliance between then Germany and then Ottoman Reich. So there was a big pride in that and a big, yes, a big way to go and a big idea, a big vision. So the alliance was quite logic, and Breslau was an important part on that.
I made a great dive.
<laughs>
28 Temmuz 1914'te Saraybosna'daki suikaste sıkılan kurşunla başlayan Birinci Dünya Savaşı, Avrupa'nın pek çok başkentinde kutlamalarla karşılanmış, zaferin kısa zamanda kazanılacağı hayal edilmişti. 11 Kasım 1918'de sona eren savaştan geriye yaklaşık 20 milyon ölü, bir o kadar da yaralı veya sakat kaldı. Ölenlerin yarısı askerken yarısı da sivildi. Çünkü yeni ve öldürücü silahlar yanında insanoğlu salgın hastalıklar ve açlıktan da kırıldı. Karadeniz Harekatı'yla Osmanlı İmparatorluğu da yeryüzünün tanık olduğu bu ilk topyekün savaşın parçası oldu. 29 milyon nüfusa sahip olan Osmanlı İmparatorluğu yaklaşık 3 milyon kişiyi askere aldı ve bunların 1 milyonu bir daha evlerine dönemedi.